Selamlar. Videoma hoş geldiniz. Arada <laughs> biraz cringe olacak ama kendime özgü bir şey var. Çözeceğiz. Çözeceksin bunu Sinem. You can do it.
Falan. Şimdi gideceğim. Bugün çok güzel oldu. Rick and Morty. Rick and Morty bana... Gidelim tabii ki de. <laughs> Ay çok kötü çıkıyorum. Aşağıdan çekince çok kötü oluyor ya. O açı. Dün ne oluyor ya video atmış. Yeah, salıları atmıyordum normalde. Ama geçen hafta atmamıştı bir tane.
Selamlar. Videoma hoş geldiniz. Az önce kapanış çektim. Şu anda açılış çekiyorum. Çözeceğiz. Çözeceğiz. Çözeceksin bunu Sinem. You can do it. Umutsuz olduğunuz anlarda <laughs> biraz cringe olacak ama kendime özgü bir şey olması için ve kanalımın bu olduğu için şimdilik en azından bununla iletişmek istedim. Umutsuz olduğunuz anlarda benim kanalıma gelip benim videolarımı izleyebilirsiniz. Çünkü bu kanalın adı nedir? There's always hope. Yani bu kanalda her zaman, burada her zaman umut vardır. Yani atom haline getirmeye çalıştığım bir şey demem daha doğru olur. O yüzden hayata her zaman, yani her an nerede olursanız olun umutla bakmak gerekiyor. Çok zor. Ben yıllardır bunu yapamıyorum ama yapmaya çalışıyorum. En azından çabaladığımı düşünüyorum. Çünkü hayatı yaşanabilir kılacak olan da biziz. Yaşanamayacak bir hale getirecek de biziz. O yüzden en azından şu yaşadığımız 70-80 yılı güzel bir şekilde, istediğimiz bir şekilde yaşayalım istiyorum. Tabii bunu engel olanlar olabilir. Hele ki Türkiye gibi bir yerdeyiz. Niye bu kadar anlattım? Açılış yapacağım sadece. Neyse, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçebilirsiniz.
Günaydın. Aslında benim için gün bir saat önce falandı. Şu an tuvalette konuşmaya çalışıyorum. Tamam, ben geldim şimdi. Kitap alacağım. Neydi ayırmıştım ben? Bir saniye bulayım onu. Günah. Şu an %20 şarjımla derse yetişmeye çalışıyorum. Ve yani 8'de uyandım. <laughs> Saat 1.30-2'de sınavım var. Koştur koştur derse gideceğiz. Kombin çek. Çok çekemedim video. Yurttaydım çünkü. Yani duş aldım işte. Ders çalıştım birazcık. Notlara baktım falan. Şimdi gideceğim. Bugün çok güzel oldu Rick and Morty. Rick and Morty bana mutluluk veriyor. Ay.
Öyle yani. Çekelim diye tezim. Doğru mu geliyor acaba bir tane bir adet YouTuber? <laughs> Şu an. Bilmiyorum, belki gözükmek istemez ama çekeceğim tabii ki de.
Gözükemedim zaten.
<laughs> Ay çok kötü çıkıyorum. Aşağıdan çekince çok kötü oluyor ya. O açı. Dün ne oluyor ya video atmış. Yeah! Salıları atmıyordu normalde. Ama geçen hafta atmamıştı bir tane. Geldik. Umarım güzel geçer. Benim son bir tane kalıyor bu bitiminde. Daha Sude'nin o bundan çıkacak, birine daha girecek. Sonra yarın da var bir tane. Sonra cuma da bir tane var. <laughs> Değil mi? Her gün sınav var kızım. Ben bu dönem az ders almışım.
Şuradan girelim.
Ya tamam Sude. <laughs> YouTuber'ız. Şimdi kütüphaneye geldim ve video çekiyorum. Loki indiriyoruz.
Kapanış çekmeyi unutmuşum. <laughs> Bu üçüncü kapanış çekmeye çalışma çabam. Neyse, zamanla alışacağız. İnanıyoruz. Sınav haftası bitti. Hatta üstünden cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı 4 gün geçti. Ve birinden kaldım.
Yes!
<laughs> Ve en son aldığımız sınav ilk açıklanan sınavdı ve o klasik sınavdı. Yani ve sınıfın ortalaması 24. <laughs> Sınıfın ortalaması 24. Yani herkes kalmış ve en azından 50 alsak yeter diyorduk. Finalde kurtarırız diyorduk. O da mümkün değil. Çok kötü notum. Şu an paylaşmak daha, onu söylemek daha utanıyorum çünkü. Çünkü en sevdiğim derslerden birisi de çok düşük aldım. Neyse, finalde olmazsa seneye. Çünkü hoca sürekli her ders boyunca ben yaz okulu açmayacağım, ben yaz okulu açmayacağım diye vurguluyor. Okey hocam, seneye tekrar görüşürüz ya da finalde güzel bir şekilde başarırız. Neyse, videoyu izlediyseniz <laughs> videoyu şu ana kadar izlediyseniz eğer zaten çok, çok zor, çok zor. Videoyu şu ana kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü sevdiğim bir şey yapmaya çalışıyorum ve sizin geri tepkilerinize göre buna devam edeceğim ya da etmeyeceğim ya da siz hangisini beğenirseniz onu yapacağım. Çünkü buna karar veren sizsiniz. Bye. Bu da videonun sürpriz kısmı. Bu üçüncü, dördüncü tekrar olduğu için birazcık cringe oldum. Ben böyle dizi önerdiğim ya ve dizi eleştirisi yaptığım, sevdiğim dizilerin yorumlarını yapacağım. Belki şu an mesela ilk aklımda Bursa ne oluyor? <laughs> Loki ile başlamak istiyorum. Loki ile ilgili şeyler, yorumlarda bulunmak istiyorum. Çünkü en son onu izledim. Böyle hangi dizileri izlememi istersiniz ya da hangi dizileri yorumlamamı istersiniz? Yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Bye.